Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yine Super Bear gizemleri gösteriyorum. Ee, bölüm kaçtı? Bölüm üç. Evet üç. Arkadaşlar eğer sticker videosu gelsin istiyorsanız bu videoya yüz like gelsin. Yani bütün stickerları göstermemi istiyorsanız yüz like gelsin arkadaşlar bu videoya. Şimdi arkadaşlar bir tane gizemimiz, şurada bir tane bir buton var. Bu buton e, bir tane şey var. Ey, neyse aşağı şey. E, bir tane parkur açılıyor oranın. Şimdi arkadaşlar Kar Vadisi'nin oraya gidiyoruz. Yani içine girmeyeceğiz de yani. İşte anladınız siz. Tamam. Burada arkadaşlar bir tane buton var. Basıyorsunuz buna. Hemen arkadaşlar kamera moduna aldım ya. Geliyorsunuz sol tarafa bakıyorsunuz. Burada bir boşluk var. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri ben çok seviyorum. Siz de beni seviyor musunuz? Neyse yani de bu konu konuya nasıl döndük? Ee, başka ne gizemi var? Şimdi arkadaşlar köpek kafasını takınca bir de şika, şika ayıyı takınca kulaklarımız e, mavi oluyor. Bu da böyle benden bir şey. Şimdi arkadaşlar hemen bir kıyafetimi bir sıfırlayacağım. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Ee, nerede o? Şimdi ilk önce bir altın ayı alalım. Ondan sonra köpek kafasını taktık arkadaşlar. Ee, şeyimiz altın oluyor. Dilimiz. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kıyafetten göstereceğim. Yanlış yere girdim. Neydi ya? Şimdi arkadaşlar geleceksiniz. Jöle ayı e, dördüncü levelini takacaksınız. Ondan sonra anahtarı takacaksınız. Level üç. Bakın parlıyor. Buzun arkasından daha iyi parlıyor.
Bakın arkadaşlar. Gökkuşağı oluyor bildiğiniz böyle. Bu da böyle bir gizem. Arkadaşlarına ve arkadaşlarınıza böyle bakın ben rengarenk oldum diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer gizem de ee, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görev yapmaya çalışacağız. Sizlerle görev, görev yapacağız. Hemen bir amca kıyafetini giyeyim. Ya arkadaşlar ben de şimdi her şey açık. Her şey açık dediğim. Oyundaki yarısı açık. Ben de şu terlikten istiyorum. Neden? Çünkü Mami Joy abinin abi değil. Mami Joy abinin şeyini ee, anladınız siz işte. <laughs> Mami Joy karakteri olmak istiyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi görev yapacağız sizle. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Burada bir gizem var herhalde, tam bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar uçakçı, uçakla uçacağız. Ee, şu şey var ya, şu dolabın içi var ya, portal. Oraya gitmeye çalışacağım. Böyle ben de şekil çukur hareketleri yapıyorum da. Bir dakika, şu an iki canımız var değil mi? Bakın portalın oraya geldim. Yani çok rahat yapılıyor, gidiliyor. Şimdi bir de şuraya geçelim. Geçebilirsek. Allah izin verirse. Geçeriz de. Aşağı in. Neyse arkadaşlar, erken girdim. Sıkıldım ya burada koca evde. Arkadaşlar bir gün e, bütün stickerları göstereceğim. İşte şu Lego'yu, ondan sonra zaten ben şu ikisini göstermiştim herhalde ya da göstermemiştim. Ondan sonra kovandakileri gösteririm. Şimdi arkadaşlar bir tane gizem göstereceğim. Belki de bilmiyorsunuzdur. Bakın gölgemiz çıkıyor değil mi? Tabelada. Göbek saldırısı yapınca böyle içeriye doğru gidiyor. Şimdi onun yeri buraydı değil mi? Bakın istediğim kadar basıyorum. Hiç gelmiyor. Ve arkadaşlar benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Daha da çok şey videosunu istiyorsanız, sticker bulma videosunu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.